Kale de yazdıysan tamamdır kızım, yazarız bir şeyler şimdi.
Lale.
Ne yazdın?
Bununla birleşse lale.
Ne?
Lale. Bununla birleşse lale. Olmuyor mu birleşse?
Evet. Neymiş bu? La.
L.
L. Bravo.
Lale yazdı.
La.
La.
Aşağı.
La. İn lakin. Lak. İ. Lakin. Lakin.
Lakin. Bravo.
Lakin.
Abi bunu götür anneye ver.
Ok. Ok.
Anneye ver.
Ul, okul. Ul, okul.
Aferin.
Okul olur. Okul yazdım.
Okul yazdım.
O. U. Uk. Okul.
Oluk. Neymiş Ezgi?
Oluk. O.
Oluk.
U. Yazdım. Olukla yazdım.
Neydi?
Oluk. Koli.
Koli, bravo.
Kol. I. Ko.
Ko. Li.
K. O. Ko. Konak.
Konak.
Konak. Ko. Na. Konak.
Bravo. Bekle. Yazdın mı sen de konak? Aferin. Şimdi ne yazıyoruz?
E. O. Ko. Eko.
Eko. Bravo.
E. K. O. Eko. E. K. E. Eko. Eko.
Ekol.
O. U. Eko.
Ekol.
E.
Bravo.
E. M. M.
Ekol. K nerede?
Emel.
Hı.
Emel.
Emel mi?
Emel.
Hayır, doğru yazmışsın. Ne oku? Doğru yazmışsın.
Emek. Uzun oldu.
Hı.
Emek.
Yanlış yazdın.
E. Ü.
Bakarak bile yanlış yazıyorsun bazen ha. E. E.
L.
Kol.
E. Ele. K. Elek.
Hı.
Elek. Elek. M. E. Ek. Emek.
Emek.
Baba burayı geçmem lazım.
Emek. Değil, dur bunu yazsın. Bu biraz daha farklı bir şey kızım. Emek. E.
El. El. E, elek. Elek.
Elek. Bravo. <clears throat> Bravo. Şimdi bu ne diyor biliyor musun? Neydi bu?
Buradan cümle
Örnekteki gibi sözcüğü bulup yazalım.
Bak bu bulmuş.
Ne yapmış? Nasıl bulmuş? Ne?
Ku, a, kukla.
Kukla. Şimdi ne? Mesela bunun içinde ne bulabiliriz bunun içinde?
Neleri?
Mesela şu harflerin içinde ne bulabiliriz? Nasıl bir şey bulabiliriz? Önce bunu mesela ne olabilir?
M, mi, mi, mil, o, mil olmaz. H, ili, n, Limon. Limon.
Bravo Ezgi, bravo. Limon.
L, I, L, M, O, Hepsini kullandım.
Bravo. Evet. Şimdi buradan bulalım. Şundan.
Altından.
Hı hı.
Ok. Çek. Me, kekim.
Hayır, şu şu şunu. Ondan bulalım.
Ok. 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 U, oku. Okum.
Hayır.
Ok.
Oyla demek olmadı. Oku, oyu ikinci sıraya atacağız şimdi. İkinci harfi atalım.
Şuraya.
Ha, hayır, ikinci harfi mesela. Bu sefer başka bak.
Ko. O.
Evet, K ile başlayalım şimdi. Ne olacak mesela?
Oko.
Ko.
Konuk. Konuk.
Konuk değil, K yok.
Ko.
Ko.
Ok.
Bir harf değiştirebilirsen tamamdır kızım.
Okon.
Ko.
Kon. U. M, konum olmaz.
Konum olur. Bravo. Konum.
Ko.
Konum.
Ko. O. Ko. Bunu nasıl?
Num. Bak num bu.
Ko.
Num.
U. Hepsini kullan.
Bravo.
Kek. Kek mi? Kekim olmaz. Diğer ikinci sıraya atacağız.
O K, K olmadı. Şimdi neyle başlayacağız?
E.
Ya E ile ya M ile başlayacağız. E ile başlayalım.
Mek.
Ekmek. Bravo. Bravo. Neydi? Karışık cümleler, karışık harfler vermişler bize. Biz sözcüğümüzü bulduk değil mi? Ne oldu? Bizde örnek vermişti. Kukla. Neyi bulduk?
Limon. Ekmek. K, O, ko, nu, k, o, kon, kon, u, m, konum.
Bravo. Bir de çevirelim. Şimdi bakalım yine bize bir örnekteki bir şey yazmışlar. Bakalım ne diyor? Diyor ki Ezgi, Roniş, heceleri birleştirerek örnekteki gibi kelimeler oluşturup yazalım. Ne yazmış? Ku, kukla. Burada yazdı ya kukla.
Bir şey söyleyeceğim baba. Şurada yazmıştı şu.
Ne? Tamam biz onu okuduk kızım. Evet. Şimdi kuklaya örnek vermiş. Şimdi biz ne yapacağız?
Ben Oku.
Mesela şimdi K ile hangisi bir hangisi birleşecek Ezgi?
Hangisi?
Şu K ile hangisi?
Konuk.
Konuk, bravo. Evet.
Ko.
Bir yazalım. Nereye yazıyoruz? Hemen şuraya yazıyoruz. Konuk.
Ko.
Ben nereye yazdım? Nereye? Orası değil, orası değil.
Nereye yazacağım baba? Nereye?
Sen doğru en oraya yazıyorsun. Şunu şuraya.
Nereye yazacağım? Ko.
Sen K ile nuk yaz ki konuk.
Ne?
Konuk.
Nereye?
Konuk. K ne?
Nereye?
K ko.
Şu.
Şunu şöyle çizmen lazım ya birbirine eşleme.
Ko. Ko.
Çizgi çekmen lazım ya buraya. Ha. Heh. Şimdi konuk.
Buraya.
Hayır. Şuraya.
O. Şuraya.
Ben yazdım konuk.
Yazdın mı konuk? Nuk. Şimdi mesela mi hangi? Konuk, nuk, nik yazdın. Konuk.
Milin olmaz.
Konuk yaz diyorum.
U olacaktı.
U, U.
İ yerine U. K, U, K.
Aferin bak. Daha düzgün.
İ.
Mesela mi ne olacak? Mi ha? Mi hangisiyle eşdeğer olabilir?
Mi.
Hangisi kelime oluşturur?
İk. Minik.
Bravo.
Hangisiyle?
Minik. Mi burada. Nik nerede?
Minik.
Nik. Bravo. Bunları birleştir.
Minik.
Aferin Roniş. İkisini de sen buldun. Aferin. Yaz oraya.
Böyle.
Minik.
Buraya.
Yaz.
Buraya değil mi?
Evet. Alta. Alta.
Alta, buraya.
Evet. Minik.
Yazdım.
Hı. Hangisi kaldı şimdi? Bir tane harfimiz kaldı. Ne demek o da?
İk, ik, im, ikilim.
İk. Ezgi oku bakayım minik.
İkilim.
Mini yaz. Aferin. Ne olacak bu? İkle başlayacak. Buraya gelecek. Neymiş?
Lim. İkilim.
İklim yazıyorsunuz şimdi yukarıya.
İkilim yazdım.
İklim.
İ,
Bravo. İklim. Bravo. Şimdi ne diyor? Şimdi diyor ki cümleleriyle ilgili
İ,
bakayım Ezgi bitsin.
Bir tane.
Kendi düzgün yaz kızım. O k düzgün yaz. K. İkinci harfini düzgün yaz. Şunu k. Düzgün yaz. İklim. Bravo. Yazdın mı bakayım? Kendi düzgün yaz kızım. Bir daha dön. Bak tamam, hiçbir şey yapmam. Ben şunu birazcık yukarı kaldırsam bak tamam oldu.
Büyük.
Silmene gerek yok. Büyük ama sen yanlış yazdığın için böyle oluyor. Daha düzgün yaz kızım. Şimdi ne diyor aşağıdaki resimlere bakalım. Ne yazmış? Birinin elinde mum, altında mum, birinin elinde elma, birinin elinde kek. Değil mi?
Evet.
Şimdi diyor ki cümleleri ilgili resimlerle eşleştirelim. Diyor ki anne kek.
Anne Anne kek al.
Ha, sen oku mesela, sen oku. Ha, evet, onu çizgiyle ya da size ne yapayım? Birer tane boyayla hangisi ise bir ne hangisi?
Anne kek al bu.
Evet, onu boyatıyoruz, birbirine eşleştiriyoruz. Değil mi?
Biri de aynı boy. Biri boyuyoruz. Onun kutucuğunu da aynı renk.
Evet. Neymiş? Ne diyor orada?
Ben başladım.
Ne demek istedi kızım?
Yani anne kek al.
Evet.
Yani keki al.
Evet. Tamam Ezgi.
Yani fırından keki alsın.
<coughs> Hadi yaz.
Aldım.
Evet, ikincisi iki ne diyor? İki.
Emin, Emin elma al.
Ha, Emin elma al. Şimdi eşleştiriyoruz.
Bu. Elma. Şu. Elma yiyen adam.
Neymiş? Emin.
Elma. Yani bak Ortadakine göre.
Elma al.
Şimdi üçüncüsü.
Üçüncü neymiş? Ne? Ne diyor ama?
Ok,
Sen Ezgi sen geç yerine oku kızım.
Okan 10 mum al.
Hı hı. Aferin. Ne demek?
Çok basit, son kalan üçüncüsü.
Okan 10 mum Al.
Üçüncüsü yani.
Evet.
Böyle. Böyle. Kurşun kalemimi içerim değil böyle.
Şimdi al eline bir tane kurşun kalem. Aldın mı kurşun kalem?
Evet.
Şimdi ne diyor biliyor musun? Diyor ki aşağıdaki taşlar üzerine sayıları yazarak Esra'yı evine götürelim.
Tamam.
Sonra da taşları boyayalım diyor.
İki. İki.
Yaza yaza kaç tane taş var? Belli olacak zaten yazdığımız zaman. Düzgün yazıyorsun. 7, 8, 9. Aferin. Aferin Roniş. 11. Hayır Ezgi, Roniş sen ne yazdın? 12, 13, 14. Bravo, doğru. Tamam, pardon.
Şimdi
Kaç tane taşımız varmış?
15.
15 tane taşla biz Esra'yı evine götürmüş olduk.
Evine
Şimdi bunları kendimizce boyayalım. İstediğimiz renge boyayalım. Bu da bizim için bir jest oluyor. Hem eğleniyoruz hem de dersimizi, ödevimizi yapmış oluyoruz.
Hem boyama yapmış oluyoruz.
Evet.
Hem de
Kaç tane taşımız vardı burada?
15.
15 tane. Kaç tane 5 eder? Kaç tane 5 eder? Biz beşer beşer sayıyorduk ya. Kaç tane 5 eder? Kaç tane 5 eder? 5, 10, 15.
15, 25.
Kaç tane 5 sayarsak 15?
9 artı 5 olur. 9 artı 5 15.
9 artı 5?
15.
Hayır. Kaç tane 5 eder? Mesela biz 5, 10, 15. Kaç tane 5 sayacağız ki 15 olsun?
3.
3 kere sayacağız. Aferin.
O zaman 3 artı 3 6 eder ama.
3, bravo. 3 ama 3 kere 5 saydık biz.
He, 3.
3 tane 5 dedik. 3 tane 5 saydığımız zaman 15 eder.
Artı olsa 6 olur.
Evet, 3 artı 3 eşittir 6.
6.
Bravo.
Mesela bak burada.
Tamam.
Böyle.
Hiç hiç kurcalama. Onu biliyorum.
15 tane rengi var.
Ödevimiz orası değil kızım. Nasıl?
Yani böyle böyle böyle.
Eşittir.
15 tane rengim var burada.
Tamam. 15 rengin boya. Daha boyamadın.
Boyadım.
Ezgi bir sürü boyadı ha. Ezgi 3'e kadar gitmiş zaten. Hadi.
O da bir de mi? İki renk aldım. Şu an dörtteyim ben.
Kaçtasın?
4, 5.
Bir şey olmaz. Sayarak gidiyorsun tekrardan.
6. 6.
Bugün çok yoruldum ya. Beni çok yordunuz sen.
5, 7, 6, 8, 7, 6, 7, 9, 9, dakika, 8, 9, 10.
Bir buçuk kondurayım ben. Sana da bir buçuk kondurayım ben.
11, 11, 12, 12, 13, 14,
<laughs>
14, 15. Boyalım.
Yani Ezgi daha önce bitirmiş oldu. Ne oldu? Biz nereye gittik? Birinci taşa basarak kimi bıraktık?
Bak yani böyle Diyelim ki ben Bunun ayağı böyle.
Bu kimin eviydi? Esra'nın eviydi. Biz bunu Esra'yı 15 basamakla 15 taşa basarak
Böyle bak, böyle böyle böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15.
Yani bak böyle.
Evet.
Bak böyle.
Evet, boyalarımızı toplayalım. Boyalarımızı toplayalım. Masamızın üstünü temizleyelim.
Gidelim.
Hayır, gitmiyoruz. Şimdi bunları yapacağız. 10.
Kitabı bitireceğiz.
sayfayı da 9. sayfayı da bitirelim.
9.
Az önce zaten biz yazmıştık bazı şeyleri.
Evet, burada öbür kitapta yaptıklarımızı Evet,
Bu tatil kitabımız. Evet, otur, otur Ezgi, otur. Otur, otur.
Gördüğünüz gibi tatil kitabı. Ben kısım almadım elime.
Ya yazmıyoruz, okuyoruz.
Ama alalım belki.
Tamam, okuyoruz.
Belki lazım olur.
Tamam, al.
Al, al, ver, ver, ver.
Otur. Bunun sarı nerede? Sarı sende mi kızım?
Bak burada olabilir.
Dur, dur. Bir dakika, Roni sarıyla yazıyor.
Orada orada.
Ha, tamam, sen otur.
Niye sarıyla yazıyor?
Roni sarıyla yazıyor, bilmiyorum. Neyse, okuyalım şimdi.
Kemal.
Evet. Neymiş?
Limon, leman.
Bir dakika.
Kemal.
Neymiş? K.
M, A, Kemal, Keman, limon, leman, limon, am, liman.
Liman, bravo. Yani dört tane. Liman ne demekti?
Liman.
Evet. Ben size dedim ya. Gemilerin yanaştığı yer. Liman.
Neymiş bu?
Limon.
Diğeri? Bu Rezgi, Roniş. Roniş.
Leman.
Leman. Üstteki neydi?
Limon.
Üstteki
Keman.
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 Keman, limon, leman, liman.
Baba, bir dakika, bu- Böyle Kemal.
Hayır.
Keman.
Hayır oğlum, keman diye bir şey yoktur.
Kemal.
Böyle bir şey yok.
Kemal oldu bak, Kemal.
Okuyoruz, tamam.
Kemal.
Okuyoruz. Bunlar tekrardır. Okuyoruz.
İkil, ikilim.
Kilim, bravo.
İkil, ikili. Kilim.
Evet.
Kilim.
Hayır.
Kilim. İki, iki. Kilim.
Bu kilim.
İ ile başlıyor ama buraya yapsak.
İklim.
İklim.
Evet.
Komik.
Komik.
Komik. Kemik. Kemik.
Hı hı. Şurası. Baştaki.
O, O, K, O, Ko, Kon, U, konuk, konuk.
Bravo.
Ko, M, kon, U, M, konum.
Bravo.
Ko, K, O, Ko, U, kul, kul, A, kolu, koluk, koluk.
Tekrar.
U, ku, L, kul, A, kulak.
Kulak.
O, ko, M, Kon, A, konak,
Konak. Bravo.
O, ko, M, kon, A, K, ko, ko, nu.
Konu. Konu. Bravo.
Ko, K, O, ko, Kok, U, koku.
Kuku.
Aferin.
O,
Oku.
Ne oldu? Ne oldu? Bak K buradan çıktı. Oku oldu değil mi?
Aynı oldu.
Heh, aynısı oldu. Tamam. En alttaki neydi?
Sonucu okuduk ya.
O, O, K, ok, U, okul, okul.
Okul. Evet. Şimdi bu cümleleri, bunları artık kelimeleştirelim. Hadi.
Lale.
Lale.
Evet.
Kamil.
Kamil. Lale ek.
Evet.
Burada da Leman.
Leman.
Hayır.
Li, M, O, li,
Li, ili, lila.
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 Lale ek.
Lila, lale.
Ek.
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 Kamil ek.
Evet.
Ek. Kamil ek.
İkili.
İkili ikili ek.
Evet.
İkili ikili ek.
İkili ikili ek.
Lale ek.
Kamil lale ek. O, ko, Kok.
Kukla. Kukla.
Kukla değil.
Kok. Kok. U, A, kok.
U yok. Kokla.
Kokla. Kokla.
Kukla.
Düzgün.
Kukla. Kamil
Kukla.
Kukla değil kızım. Kokla.
Kokla.
O.
Kokla. Kamil kokla.
Evet.
Kokla kamil kokla.
En alttaki de okuyoruz.
İlim. O.
Limon. Lila. Lila lale.
Kokla.
Koklu.
Bravo.
Biraz daha seri okuyabilir miyiz? Biraz daha hızlı.
Lale.
Evet.
Lale.
Hı hı. Tekrar.
A kam kam
Lale kamil lale ek.
Aferin.
Lale kamil lale ek.
Evet.
Lila.
Lila Lila la ma ya kafam
lale ek.
<laughs> Lale lale kızım.
Lale ek.
Hı hı. Hepsi aynı.
Lila lale ek.
Ek. Ek kamil ek.
Evet.
Ek kamil ek.
Hı hı.
İkili ikili ek. Kamil lale ek. Kukla kamil ek.
Hayır, kokla.
Kokla. Kokla kamil.
Evet.
Kokla.
Evet.
Lila lale kokla.
Bravo. Çevirelim bakalım ne çıkacak şansımıza. Bak, yine sen böyle yanlış yaptın, yine yanlış yaptın. Sen böyle oturduğun sürece hep yanlış yapacaksın, biliyor musun?
Evet. E ben burayı yaptım. E ben burayı yaptım, okulda olanları işaretledim.
Nerede yapmışsın, yapmamışsın.
Ben
Şimdi sizin sınıfta hangisi var? Sen yapmışsın, sen yapmamışsın kızım. Heh. Şimdi sizin sınıfta ne var?
Bu var, bu Tahtayın alt üstünde asılı.
yok.
Sen zaten bu var üstü En üstte asılı.
Tamam. Neymiş bu? Atatürk köşemiz.
Evet, Atatürk.
Bu neydi?
Bu da tahta.
Tahtamız.
Ben bunu yazmışım.
Bu kitap yok.
Kitap yok değil mi?
Var.
Bu ne?
Var.
Sınıfta yok değil mi?
Hayır.
Sınıfta yok.
O sadece banyoda.
Neymiş? Harita var mı sınıfta harita?
Hayır.
Olması lazım ama.
Hayır.
Var.
Harita olması lazım kızım.
Yok.
Harita.
Yok.
Valla haritanın olması lazım kızım.
Yok.
Yani yokmuş mu sınıfımızda?
Yok.
Tamam, yoksa yoktur kızım, dur.
Yok.
Yoksa yoktur yani.
Sınıfın içinde bu yok.
Tamam, bu harita harita. Bu lavabo.
Lavabo sınıfın içinde yok ki.
Tamam, yok zaten.
Şu yok yok yok.
Harita, Harita yok mu?
Yok.
Atatürk'ün tam Atatürk'ün bir var.
Ne varmış?
Ha, Atatürk'ün yanında var.
Bak işte sen orada yanlış yazmışsın demek. Sen de bu görmemişsin bak. Bir de çöp kovamız da var değil mi?
Unuttum.
Tamam, bunu yap.
Unuttuğum için unuttum.
Bir tane kutucuğumuzu işaretleyelim. Demek ki Neymiş?
Varmış.
Hep aynı olsun diye kurşun yaptım.
Hı, tamam, şu olmaz.
Çok var tabii ki. Yani ama bu yok, bu yok. Ve bu yok.
Tamam. Tamam, bunu okuyalım. Okuyabilir miyiz?
Bir dakika ben boyayayım.
Bunu okuyabilir miyiz?
Ali. Ali. Olo. Olok ummu. Ali lokum al.
Evet.
Kemal.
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 Ali Lokman. Kemal. Elma al.
Evet.
Kemal.
Ali lokum al. Kemal elma al. Melek. Melek.
Evet.
Melek.
İki, iki,
Yok.
iki, L, İ, kilim al.
Melek, kilim. Al, evet.
Melek kilim al. Leman, leman, il, mil, mil, mil al.
Evet.
Leman mil al. Ka, kamil, kamil. Mama, mama al.
Ha, evet.
Okan, Okan. Oko, noko, ak, konak al.
Aferin. Diğerine de tekrar diğer tarafta okuyalım.
Lale, lale kokulu, lale kokulu mum al.
Aferin.
Lale kokulu mum al. Melek, melek. Limon, limon al.
Aa.
Mine.
Mine kimdi?
Enker Apo'nun sevgilisi.
Eşi, eşi, sevgilisi değil, karısı.
Hayır, evet.
Ha. Neydi hadi? Mine.
Mine 1 kilo, kilo un al.
Aferin.
Mine 1 kilo
un.
Un al. Elma. Elma.
Elma yok orada. Nedir bu?
Elek, elek ile un ele.
Aferin.
El, em, Emel. E, M, E, Emel.
Emel.
Emel ile.
Ele, Emel.
Emel ile.
İle yok. Emel şurada.
Minik.
Bak Emel şurada.
Emel. Minik. Minik. Kukla.
Evet.
Al. Unu. Nu. Man. Numan. Kale. Kale. Kalem al.
Bravo.
Çok yoruldum. Yan sayfaya.
Zaten bir tane sayfamız mı kaldı? Yok, daha üç. O zaman biz kalsın bu. Bu kalsın.
Yok yok, ben burayı da yapalım son. Burayı da Son, son.
Burayı mı? Tamam, o zaman neymiş?
Son, Son, son.
Ne diyor?
11. sayfa son.
Ne diyor? Görsellerin adını bulmacaya çözelim. Burası bir bulmaca, tamam mı? Neymiş bu birinci ses, birinci
Kemal.
Kemal mı bu?
Kemal.
Keman yazıyor. Bire keman yazıyorsun.
Keman yazmışım.
Birden aşağı doğru keman yaz.
Kemal. Baba, Baba ben zaten keman yazmışım ki burada.
Keman. Evet, sen yazmışsın, aferin. Sen bakmadan yazacaksın. Bakmadan kopya çekmek yok.
Ya Kemal mı?
Man.
Keman mı?
Keman.
Keman.
Ke Man.
Man. Ma.
K yaz sen, ben sana söyleyeceğim. K.
El el.
İkiye bakayım, sen ne yazmışsın iki?
Elma kalem.
İki kalem. Bu M olacak. M değil.
Yazdım.
K M man.
Hangisi?
Ha, bu ikili olacak.
Ma. M ama. Şuna karıştırdım. Yanlış yazdım.
Heh, keman. Şimdi ikinci sırada ne yazıyor? Kalem yazıyorsun.
Ben kalemler yazmışım.
E sen bak kızım, bak sen neyle neyi sürekli karıştırıyorsun ha.
A.
M yap.
K.
M. En aşağı aşağı.
E.
Hayır hayır, oraya değil. Ben sana dedim ki ikinci sıraya. Yanlış yere yazdın.
A, altıncı O.
Ya sen altıncı sıraya yazdın kızım.
Hayır, Silme, silme.
İkinci sıra bak, iki burada. Pardon.
Elma nerede? Üçüncü sırada.
Üçüncü sırada yazmışsın elma. Tamam. Diğeri nerede? Dört. Dört yazmışsın ekmek. Bravo. Beş nerede?
Ama dörtte ekmek var, yanlış yazmışım.
Ha yok, doğrudur.
E, K.
Üçte elma.
Tamam, üçte elma yazmışsın, doğru. Dört.
Altı.
Dört nerede? Beş.
Altıncı.
Beş, beş. Neymiş beş?
Beşi
Kalem de yazdım.
Beş nerede? Burada aşağı geliyorsun.
Kalem. Üç.
Aferin.
Üçteyim.
Şimdi dört neymiş?
Üç, üç.
Dört. Ha, üç burada, pardon. Üç neymiş?
Üç nerede?
Şu. Böyle gidiyorsun şimdi.
Böyle.
Evet. Soldan sağa. Elma. Ne yazıyorsun? Niye? Beş neymiş?
A.
Beş burada değil.
El, A.
He.
Yazdım elma böyle.
Sil onu. Bakayım. Aferin. Neye geldik?
Okul.
Dört.
O.
Dört nerede? Neymiş?
Ekmek.
Yaz ekmek.
Burada mı?
Hı hı. Ek, e yaz.
Ku, ku, M, M,
Okul.
Okul.
M.
Yedi.
O.
Yazdım ekmek.
Limon.
Hayır, bu ne boş kaldı?
Ekmek de yaptım.
Okul.
Beş. Okul. Okul.
Hı.
O.
Altıncı.
Sen buna mı geldin? Ha, beşe geldin. Okul nerede beş?
Nerede?
Aa, bu aşağı geliyorsun.
O.
Bilirim.
Altı nedir? Li.
Mo.
Ha, mo. Hı, hı.
Bili.
İkili.
U.
Limon, bravo.
Okul yazdım.
Şimdi ne yazıyorsun?
İli.
Değil mi? Ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun?
Limon değil mi?
Ama limon yazdın burada. Altıya yazdın. Şimdi yediye geçtin.
Lale.
Lale yazıyorsun.
İli.
İyi silmem lazım.
Ha, iyi silip ne yazman lazım?
L, A.
Limon da yazdım.
Yedi.
Lale.
Lale yazıyorsun.
Hani lale.
Kek.
La.
Çok
Bravo Roniş.
Kek çok kolay.
Lale de yazdım.
Sekiz.
Kek.
Keki de yazıyorsun.
E yazdım K.
Ne oldu? Bulmacamızı çözmüş olduk. Değil mi?
İki sıra kaldı. Üç.
Ha, bunlar yarına kalsın.
Ya bence de.
Yeter yeter kızım. Bugün çok yorulduk. Teşekkür ederiz. Etrafımızı topluyoruz. Hadi. Kızım, buraları toplayın.